Herkese merhabalar. Mikrofon falan takmadım, kısa video çekeceğim. İki farklı Ladolet marka RGB ampulüm var. Birini geçen sene almıştım. Öbürünü ise geçen gün BİM'e 35 liraya geldiğinde gördüm, aldım. Çünkü geçen sene aldığımdan memnundum. Geçen sene aldığımı da yine yanlış hatırlamıyorsam 40 liraya almıştım. N11'den almıştım. Denemek için almıştım, bu YouTube'da arka plan yapmak için. Şurada yukarıda kamera açısına girmeyen şerit ledlerim de var. Ama bir tane de böyle bir şeyim dursun dedim. Osram o zaman 60 liraydı. Bu ya 30 ya 40 liraydı. Bunu almıştım ve memnun kalmıştım. BİM'de de 35 liraya bunu görünce bunu da aldım. Şimdi eski yeni nasıl ayırt ederiz derseniz. Şu anda ekranda gördüğünüz eski serinin yazısı. Şu anda ekranda gördüğünüz 6500 Kelvin artı RGB yazısı ise yeni serinin yazısı. Şimdi bunların parlaklık farklarına şu artık tepe lambasını da sökerek göstereyim. Odada şu anda başka hiçbir ışık yok. Bakın tek kumandayla eski geçen senenin kumandasıyla ikisini de kontrol edebiliyorum. Şu anda zifiri karanlık, açtım. Geldiler. Odadaki tek ışık kaynağı bunlar. Beyazda gördüğünüz üzere ikisi de aynı ve oldukça güçlüler. Şimdi kumandadan mesela maviye basalım. Fark ne kadar belli, görüyorsunuz değil mi? Diğer renklere geçelim. Yeşil. Kameradan yeşil çok belli etmiyor kendini ama yine de ben gözümden çok fazla ayırt edebiliyorum. Kırmızı. Ne kadar fark var. Diğer renklerde de yine aynı şekilde fark var. Mesela kırmızıdayken bu kumandada gördüğünüz üzere beyazda göstereyim. Dimmer'lar var. Parlaklığı aç kapa şeklinde. Kırmızıyı alalım. İkisini de alalım şöyle. Bazen tamamı iki aynı anda okumayabiliyor. En sonuna kadar açtım. Ve en dibine kadar da kapatacağım şimdi. Böyle bir fark var. Yeni versiyonda sonuna kadar kapanmıyor. Yani tamamen kapanmıyor. Şu anda soldaki de en son kademede, sağdaki de en son kademede, eski seride en son kademede, yeni seride en son kademede, orada bile fark var. Bu da en son kademedeki beyaz ışıkları. En yükseğe aldığımda da gayet ikisi de fazlasıyla açılabiliyor. Ayrıca yeni ile eskinin farklarından, mesela ikisi de mavi de, soldaki eski, sağdaki yeni dedim. Bunları elektrikten kesip geri taktığımızda yeni seri hep beyaz açılıyor. Mesela eski seriyi çıkartıyorum. Şimdi bu eski seri dedim. Bunu mavi bırakırsanız, sökerseniz, takarsanız mavi yanıyor.
Bunu koyalım kenara. Yeni seriyi mavi söktük. Beyaz açılıyor. Maviyi ayarlıyorum. Söküyorum. Takıyorum, beyaz açılıyor. Yani bu da can sıkıcı bir durum. Yani görünen üzere diyeceğim o ki yeni seride kalite düşmüş. Bu video işinize yararsa ve beğendiyseniz bir beğen butonu basın ki bana destek olsun, kanala destek olsun. Bu tarz videolardan haberdar olmak için de abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.